altı kriterde göstergeleri olumluya dönen iki primsiz hisse. Bu çalışmada yılbaşından bu yana endekse göre primsiz kalan ve teknik göstergeleri olumlu sinyal üreten BIST yüz hisselerine bakalım. Bu analizle endekse göre primsiz kalan hisseler içerisinde hareketlenen hisseleri listeleyerek yatırımcıların dikkat çeken hisselere ilişkin farkındalıklarını artırmayı amaçlıyorum. Ana kriterimiz borsanın yılbaşından bu yana getirisinin altında kazandırmış olsun. Yani yılbaşından bu yana getiri yüzde otuz dokuz virgül altmışın altında olacak. Aynı zamanda şirket hisselerinin hacimlerinde artış arıyoruz. Hacim artışı hissenin daha fazla kişinin ilgi odağında olduğunu gösterir. R S I değeri altmış dokuzun üzerinde olsun. R S I eğer yetmişin üzerindeyse hisseye ilgi yükselmiş ve alımların aşırı seviyeye çıktığı kabul edilir. R S I aynı zamanda artış göstersin. Olumluya işarettir. Momentum yüzün üzerinde olsun. Momentum var olan trendin hız kazanıp kazanmadığını ölçer. Son gün fiyat hareketi pozitif olsun. altı kriteri sağlayan iki şirket var. Bu şirketler Tav Havalimanları ve Zorlu Enerji. R S I değeri altmış beşin üzerinde olan şirketleri dahil ediyoruz. Kriteri sağlayan on dokuz şirket var. Bu şirketleri getiriye göre sıraladığımızda Aydem Enerji, Global Yatırım Holding, Galata Win Enerji, European Endüstri, Halk Bankası, Tav Havalimanları en az getiri ile dikkat çekenler. Not: unutulmamalı ki bu çalışma sadece teknik verilere dayalıdır. Hisse seçiminde temel verileri göz önünde bulundurulmalıdır. Videonun sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.